Dünyanın en büyük elektronik fuarı olma özelliğini taşıyan CES'ten inovasyon ödülü almış bir akıllı robot süpürge var yanımda. TCL tarafından üretilen Sweeva 6500 modeli robot süpürge bu videodaki konuğumuz. Arkadaşlar daha önce sizlere birçok robot süpürge anlatma fırsatı bulmuştum. Bu robot süpürgede aslında daha öncekilerden birkaç tanesinde gördüğüm şu toz toplama haznesiyle gerçekten benim gönlümü kazanmayı başardı. Ama bunda birkaç tane özellik var ki hakikaten hiçbirinde olmayan özellikleri bünyesinde bulundurmayı başarmış. Ürünün genel yapısına baktığımda arkadaşlar altında bir adet turbo fırçası bulunuyor ve yanında sürekli toplamayı sağlayan dönen bir fırçası bulunuyor. Ve tabi süpürgenin tekerlek yapısı gereği de herhangi bir engel gördüğünde ya da böyle halı gördüğünde vesaire bunların üstünden rahatlıkla çıkıp temizliğini yapıp kesintisiz bir temizliği bizlerle buluşturabiliyor Sweeva 6500. Tabi robot süpürgelerde artık teknoloji belli başlı yerlere geldi arkadaşlar. Firmalar arası rekabet artık farklı noktalara doğru devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de emiş gücü. Bu üründeki emiş gücü 2700 PA değerinde tutulmuş durumda. Piyasadaki rakipleriyle doğrudan eşdeğer bir emiş gücüne sahip. Şu anda piyasada baktığımızda en iyi diyebileceğimiz robot süpürgelerde bu emiş seviyesine sahip diyebilirim sizlere. Ancak tabii bazı robot süpürgelerde hiçbir şekilde görmediğimiz ve benim aşırı eleştirdiğim bir özellik var. O da odaları modelleyebilme ve böyle işte alan temizliği gibi şeyleri yapabilmesi için üzerinde bulunan bazı sistemler var arkadaşlar. Bu robot süpürgede bir lazer sistem bulunuyor. Bu lazer sistem sayesinde bu süpürge doğrudan odalarınızı modelleyebiliyor. Evinizi de modelleyebiliyor. Süpürgeye gidip arka odayı süpür güzelim, bir arkayı temizle diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve tabii yani böyle başka bir yeri de isterseniz orayı da temizletebilirsiniz evinizin içerisinde. Bu modelleme sistemini kat katta bölmeniz mümkün oluyor. Aynı anda 5 farklı haritayı robot süpürgenizin içine kaydedebilir ve bu 5 farklı harita üzerinde farklı farklı temizlikler yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. LDS lazer sistemi sayesinde ise sadece modelleme ile kalmıyor bu robot süpürge. Aynı zamanda sağa sola çarpma ihtimalini de ortadan kaldırmış oluyor. Şimdi gelelim işin temizlik kısmına. Süpürgenin içerisinde farklı farklı modlar bulunuyor arkadaşlar. Ben bu modları sizlere hem anlatacağım hem de günlük hayatta böyle birkaç örnekle hangi mod ne işe yarar onları da özetlemeye çalışacağım. Modları sırasıyla sizlere sayacak olursam sessiz, standart, turbo ve max olarak geçen farklı modlar bulunuyor. Günlük senaryolardan örnek verecek olursam sessiz modda süpürge 65 desibelin altında bir ses ile çalışıyor. 65 desibelin altında çalıştığı durumlarda tabii ki emiş gücünden feragat etmek zorunda kalıyor. Bu modu açıp temizlik yaptırmak istediğinizi düşünün. Uyuduğunuz saatlere bu süpürgeyi programlayabilirsiniz arkadaşlar. Siz uyurken süpürge evi temizlesin. Evinizin dışında olacağınız saatlerde ise Max modunu açarak, yani bu programlamayı yaparak uygulamanın içinden hiç elinizi sürmeden gece uyurken sizler sessiz modunda, siz evin dışındayken de Max modunda en iyi temizliğin sağlanmasını programlayabilirsiniz. Videonun giriş kısmında sizlere söylediğim diğer modellerde olmayan ama bu modelde olan özelliklerden ilkine geldik çattık arkadaşlar. Cihazın içerisinde UVC sterilizasyon yapabilen bir özellik var. UV ışınları dediğimiz ışınları kullanıyor. UV sterilizasyon yapabilen daha önce bir robot süpürge ben görmemiştim. Altında bulunan ışıklı sistem ile, ki ben ışıklı diyorum ama yani bu ışık aslında altta bulunan bakterileri, yerde bulunan bakterileri ortadan kaldırma amaçlı kullanılan bir ışın sistemi arkadaşlar. HEPA filtre de cihazda bulunuyor. Yıkanabilir bir HEPA filtre olduğu için hani uzun ömürlü bir şekilde kullanmanız mümkün oluyor. Fakat şurada yine sizlere bir uyarıda bulunmak isterim. HEPA filtreyi yıkadıktan sonra çok iyi kurutun arkadaşlar. Çünkü eğer iyi kurutmazsanız süpürgemde koku var da süpürgem çalışınca evimi kokutuyor da gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. O yüzden filtreyi temizledikten sonra mutlaka iyice kurutmaya özen gösterin. Ve tabi gelelim diğer süpürgelerin hiçbirinde benim görmediğim bir başka özelliği arkadaşlar. Doğrudan Google Asistan ve Alexa desteği var. Amazon'un sesli asistanı Alexa desteği var. Evinizde eğer bir Google Home kullanıyorsanız ya da Alexa'nın evinizde sesli asistanını kullanıyorsanız bu süpürgeyle eşleştirerek evi temizle komutunu verdiğinizde evinizi temizleyebiliyor. Tabi evinizde dediğim gibi hali hazırda böyle bir sistem varsa bence çok büyük bir kolaylık olmuş diyebilirim sizlere. Bu süpürgenin evi diyebileceğimiz burada bulunmakta olan çöp haznesine de değineyim arkadaşlar. Çöp haznesinin içerisinde bir çöp torbası bulunuyor. Bu çöp torbasını içine yerleştirdikten sonra bu süpürgeyle neredeyse temasınız sıfıra iniyor arkadaşlar. Herhangi bir şekilde fiziki bir temasta bulunmanız çok çok düşük bir ihtimal olarak karşımıza çıkıyor. 4 litrelik bir çöp haznesi var burada görmekte olduğunuz evi dediğimiz bölümde. Haznenin kapasitesine baktığımızda 4 litrelik kapasitesi olduğunu görüyoruz. Süpürgenin çöp haznesine baktığımızda ise 500 ml'lik bir toz toplama kapasitesi bulunuyor bu süpürgenin. Eğer süpürge temizlik sırasında pili kritik seviyeye düşerse evine geliyor arkadaşlar. Kendini şarj ediyor. Şarjını tamamladıktan sonra çıkıyor. Tekrardan temizliğine devam ediyor. Kullanım sıklığınıza göre şurada bulunmakta olan kutunun içerisindeki çöp torbasını değiştirmeniz yeterli olacaktır. Tek şarj ile 150 metrekareye kadar bir evi temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani oturduğunuz ev ortalama bir 2+1 ya da 3+1 ise ekstra bir şarja ihtiyaç olmadan 5000 miliamperlik bu pil ile rahatlıkla burayı temizleyebilirsiniz ve tek şarj ile de 3 saate kadar bir temizlik yapabildiğini sizlere aktarayım. Süpürgenin genel yönetimine baktığımızda ise TCL'in Home App isimli bir uygulaması var. Bu uygulamanın içerisinden süpürgenin hemen hemen her şeyini yönetebiliyorsunuz. Uygulamayla uyumluluğunu oldukça beğendim. Zaten süpürge Wi-Fi destekli bir süpürge olduğu için evinizin dışındayken de hatta dünyanın neresinde olursanız olun doğrudan süpürgeye bir komut verebiliyorsunuz. TCL Home App'te aynı zamanda herhangi bir TCL ürününe sahipseniz, TCL ekosistemine sahip bir ürüne sahipseniz o ürünlerinizi de yine listeleyebiliyor, o ürünlerinizi de yine yönetebiliyorsunuz ve yavaştan ürünün fiyatına doğru devam edeyim. Bugünlerde bildiğiniz üzere döviz kurları oldukça oynak. Dolayısıyla sizlere hazırladığımız videolarda da kayıt sırasında söylediğimiz fiyatlarla kayıt sonrasında ortaya çıkan, yani yayın sonrasında ortaya çıkan fiyatlar arasında bazen Çok önemli değişiklikler olabiliyor. Bu ürün için ise 9000 ila 10.000 TL bandında bir robot süpürge olduğunu şu an için en azından bu kayıt gününde söylemem mümkün arkadaşlar. Tabii ki siz satın almak istediğinizde güncel fiyatı ne olur bir şey söylemek şu anda çok da mümkün değil ama biz incelerken fiyat bu şekildeydi. Bu fiyata göre bir değerlendirme yapacak olursak çok fazla rakibi olan bir ürün arkadaşlar. Ancak rakiplerinden kendini birkaç özelliğiyle sıyırmaya çalışan da bir ürün olmuş. En azından bir şeyler denenmiş. En azından bazı yenilikler bünyesinde bulunduruyor ve onları da bünyesine katarak karşımıza gelmiş bir ürün olmuş kendisi. Sevdiğim özelliklerini sizlere söyledim. Yeniliklerini anlattım. Sizler ne düşünüyorsunuz TCL Sweeva 6500 modeli hakkında? Yorumlara yazmayı ve bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.